Bir varmış, bir yokmuş. Zaman gelmiş ve o zaman kırılmış. Kediler kahramanlar çıkmış ve uçmaya başlamış. Ne gece tam karanlıkmış, ne gündüz tam aydınlık. Şehirlerde saatler geri gider, çocuklar birden büyür, büyükler birden küçülürmüş. Masallar dağılmış, kahramanlar yollarını kaybetmiş. Ve işte tam o anda uzak bir yerde bir kedi uyanmış ve kendine bir gemi yapmış. Adı yokmuş. Çünkü zaman kırıldığında çıkan gürültü onun ismini de parçalara ayırmış. Ama herkes ona anlatıcı kedi demiş. Konuşmaya başladığında kırık masal parçaları toplanır. Herkes unuttuğu bir şeyi yeniden hatırlarmış. Kedi rüzgarın savurduğu bir sayfanın üzerinde yürürken her adımıyla yeni bir hikaye doğmuş. Bir köprüden geçmiş, köprü bir masalın başlangıcıymış. Bir ağacın gölgesinde durmuş. Gölge başka bir masalın sonuymuş. Zamanın parçaları gökyüzüne dağılmış yıldızlar gibiymiş. Anlatıcı kedi her bir yıldızı avucuna topladıkça kaybolmuş kahramanlar yolunu bulmaya başlamış. Bir çocuk yeniden gülmüş, bir saat yeniden çalışmaya koyulmuş. Ama kedi bilirmiş ki zamanı onarmak demek, onu eski haline getirmek demek değilmiş. Kırık parçalarıyla birlikte sevebilmekmiş. Ve işte masal da tam burada yeniden başlamış. Ve anlatıcı kedi topladığı yıldızları göğe geri bırakmış. O anda şehirlerde saatler yeniden durmuş, çocuklar yeniden çocuk kalmış. Ama kimse eskiyi aramamış. Çünkü herkes bilmiş ki kırık masallar da güzelmiş. Son yıldızı da avucuna aldığında anlatıcı kedi susmuş. Artık onun anlatmasına gerek yokmuş. Çünkü herkes kendi masalını yeniden hatırlamaya başlamış. Anlatıcı kedi köprülerin ve gölgelerin arasında kaybolmuş. Onu bir daha gören olmamış. Ama rüzgar her estiğinde sayfalar arasında fısıldayan sesini duyanlar olmuş. Çünkü masallar anlatılmaya devam ettikçe ölmezmiş. Ve işte tam o anda uzak bir yerde başka bir kedi uyanmış ve masal yeniden başlamış.